Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim Emir, evet arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane zombi var burada yalnız. Hemen onu keselim. Acaba nerede? Ee, arkadaşlar bu bölüm ne yapmayı düşünüyorum? Ee, tarlaya... Ay <laughs> tarla dedim. Aynen. Tarla yapacağız. Bugün tarla yapmayı planlıyorum. Köprü yapmayı planlıyorum. Hmm, o zaman hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar hatırladığınız gibi ev yapmıştık en son. Aa, bu fıçıyı koymayı unuttuk. Olsun, az sonra koyarız. Arkadaşlar ee, şimdi bir tane köprü yapalım. Biz köprümüzü yapalım. Yapamadık. Şöyle. Oh, olmuyor. Olmadı yani. Karşıya geçmek için bir köprü yapmak istiyorum. Ee, arkadaşlar abimin kanalına da abone olabilirsiniz. O da Minecraft videoları çekiyor. Adı Game Over. Ona da linki bırakacağım. Takip edebilirsiniz. Hayır yapma. Hoppa. Sudan çıktık. Ve şurada bir ağaç var. Hemen, hemen arkadaşlar bu ağacı da kıralım. Ve köprümüzü yapalım. Sonra da tarla yapmayı düşünüyorum. Güzel bir tarla yapmayı düşünüyorum. Sonra arkadaşlar madene ineceğiz. Hmm, diğerki bölümlerde. Evet harika. Bize bu kadar gerçekten de yeter.
Karşıya doğru bir yer yapmayı düşünüyorum demiştim. Evet. Yani bir köprümüz olursa arkadaşlar çok güzel olur. Suyun altında yapmak daha kolaymış. Hiç hata yapmadan yaparsın. Nerede o boğulmuş? Burada. Direkt öldü sandım. Mızrağını vermedi ya. Hop. Mızrağını verseydi iyi olabilirdi. Az kaldı. Yani bu köprüyü niye yapıyorum? Hmm, İleriki bölümlerde bize çok lazım olacak. Belki buralara bir yere bir şeyler yaparız. Galiba bitti. Bitmemiş. Ve tamamdır. Bari burada çok kötü durdu. Buraya da bir tane koyalım. Evet. Harika bir köprü oldu. Bu fideleri ne yapabilirim? Hiçbir fikrim yok. Hmm, bir, birazcık demire de ihtiyacım olabilir. Ama yanımda nehir varken uğraşmayacağım hiç. Çok ses çıkarıyor. Buradan bence tohumlarımız da var aslında. Evet, bir sürü çeşit, bir, bir sürü çeşit tohumumuz var. Ee, onlarla bakayım, bakalım ne yapacağız. Burada da güzel bir mağara var. Ee, ama kömürüm olmadığı için bu madene giremem. Çok da içeri girmeme hiç gerek kalmadı. Çünkü demir buldum. Ve üç tane. Dört oldu. Vay canına. Çok demir çıktı. Ama içeride daha fazla olabilir. Bu taraftan da gidilen bir yer var mı acaba? Bir tane örümcek bulduk. Keselim.
İçeriye hiç giremem. Çünkü köp çünkü meşalem yok. Evimize bir gidelim. Bakın burada da yine elma bulduk. Burada çok sayıda fidanımız oldu. Hemen bunları işleyelim. Buraya taş koyacağım. Evet. Şunlarla iki tane şey yapacağım. elli iki taneyi alalım. Buraları düzeltmek istiyorum. Buraları çok güzelleştireceğim. Ama bunları köprüme katmak istemiyorum. Çünkü o zaman çok hoş durmaz. Evet. Aa, düştük. Diğer bölümlerde buradan taşınacağım. Ve bitti. Biraz buradan kırabiliriz. Hem buraları da düzlemiş oluruz. Harika. Bir altmış dörtlük falan olsun yeter ya. Hatta o kadara bile gerek yok. Kırıldı. Aa, kömür bulduk. Alacağım ondan sonra. Köylü mü? Nerede? Ay.
Nasıl ya? Ama Allah. Yoksa burası başka bir köy mü? Bir tane bulmuştuk arkadaşlar hatırlarsanız da. Sanmıyorum yani, ben o köyden çok uzaklaştım. Ve o burası yalnız. Bakın. Hemen evimi buraya mı yaptım ya? İnanmıyorum gerçekten. Evim hemen burada. Öldük. Kesin öleceğiz. Canım çok az. Ve bir zırh bile yok üstümde. Bir gün daha geçirdik. Önce bir canımızı dolduralım. Hmm. Tarlamı. Tabii ki de arkadaşlar bu kadar yapmayacağız tarlamızı. Bu sadece bir başkan başlangıç.
Üstünü kapatmayı düşünüyorum. Hmm. Ve toprağımız bitti. Hemen bir şeyleri hemen bir craft edelim. Güzel. Buraya kümes yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, buradaki kömürleri almayı unuttuk. Evet. yirmi sekiz toprağımız kaldı. Hmm. Şimdi iki katlı oldu olmasına da. Ben bunu üç katlı yapmam lazım. Evet, üç katlı yapmam lazım.
Hop. Bunlar bana hiç yetmedi. Bir daha toplayalım. Demirimiz de var artık. Orada altı tane var sanırım. Onlarla bir tane demir kazma, biriyle de kova yapmayı düşünüyorum. Zırh yapmayı hiç düşünmüyorum şu an. Şurada. Ve tamamdır. Gidip kapımı alayım. Bir adet kapımız vardı. Buraya koyalım. Fıçımı bura, buraya koyup burada kullanmak istiyorum. Sanırım o böyle oluyor. Evet. Bunları koyacağım. Tamamdır. Ve arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Bugün tarla yaptık ve köprümüzü tamamladık. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.